Günaydın.
Ben, ben basamıyorum.
Günaydın.
Ben basamıyorum.
Neyine basamıyorsun aşkım?
Video basamıyorum.
Ha, dur sana video ayarlayalım. Günaydın der misin?
Günaydın. Ne yapıyorsunuz?
İyi misiniz de?
İyi misiniz?
Beni takip ediyor musunuz de?
Niye kalkıyorsunuz?
Nisan da video çekecekmiş bugün.
Evet.
Ay dikkat et. Ay bak şey kameraya bakayım derken şuradan aşağı düşersin. Gel bu gülleri çekiyoruz gel. Yanıma gelir misin bebeğim? Gel aşağıda aşağı inip aşağıda papatyalarımızı çekeceğiz gel. Gelsene kızım, telefona bakayım derken şuradan düşersin. Bizim burası çok tehlikeli biliyorsun. Şurada korkuluk yok.
Kapılarımı giyeceğim arkadaşlar.
Ne yapacaksın?
Kapılarımı.
Terlik giy bence ya da hiçbir şey giyme, ayaklara elektrik atsın biraz gel. Gel. Hiçbir şey giyme ayağına.
Evet.
Aşağıda terlik giyeriz gel. Dur aşağı inelim öyle çek. Şuradan bir çekiş yapalım. Gel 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 yanıma.
Anne. Video gitti. Video gitti anne.
Nisan'la video çekmek de böyle bir şey işte. Çok güzel bir hava var dışarıda.
Anne. Bu video mu? Bu video mu?
Arkadaşlar.
Video mu?
Evet video çekiyor bak şu an. Basma hiçbir yerine. Onu da paylaşırız. Sen çektiğin videoyu da paylaşırız YouTube'da, olur mu? Tamam hadi bakalım. Biz kuş sesleriyle uyandık. Çok şükür. Yavaş kızım. Kameraya bakma. Önüne bak önce merdivenden inerken. Merdivenden inerken kameraya bakmıyorsun. Şurayı kapattırdım dün. Şöyle. Çok tehlikeliymiş ya burası arkadaşlar. Ben hiç fark etmedim. Ama çocuk buraya gelip şöyle elini attığında boşluğa gidebilir ve aşağıya düşebilirdi. Allah korusun.
Evet, annenin de düşebilir.
Ey Allah korusun, Allah korusun. Bugün Nisan'ın sabah ağlamasıyla uyandık. Rüyasında beni ameliyata almışlar. Rüyasını anlatıyor, bir yandan da ağlıyor. Aa, bizimkiler kalkmışlar. Dede o. Dede o kalkmış kızım.
Dedim göstereceğim.
Günaydın. Günaydın de dede. Kalkmışlar mı?
Kalkmışlar. Babam kalkmış da.
Baban kalkmış, deden hala yatıyor. Uykucu dede. Uykucu dede hala yatıyor. Güllerimiz çok güzel açtılar.
Anne.
Dün biraz...
Video çekiyorlar.
Ne yavrum?
Video çekmeyin.
Çekiyor çekiyor, evet videodasın. Fide aldık. Bugün bahçe yapacağız. Küçük bir bostan yapacağız kendimize. Patlıcan, kıl biber, domates, kabak, yemeklik kabak. Papatyalarımız uyanmış. Gece hepsi uyumuştu papatyalarımızın. Şu arka taraftan papatyaları bulduk. Buraya diktim. Belki tutarlar ya. Çok güzel olur bu güllerin altında papatyalar. Sardunyalarımın kaplarını değiştirdim. Oy oy güllerim. Güller açtığı zaman çok güzel oluyor. Civcivimiz de kalkmış. Günaydın civciv.
Anne, bir öbür iki nerede?
Terleyin mi?
Evet.
Dedesi terliği orada, oralarda mı insanın? Bak bak bak. Bak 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 nasıl koşturuyor bak. Bu terekeleri buraya aldık. Domateslerim de ne güzel olmuş bak. Bunlar burada büyüsünler. Biberlerim dün diktim bu evdeki e, pencerenin önüne diktiğim, hani kullanacağım biberlerini çıkarttığım tohumlarından diktiğim biberler. İnşallah tutarlar. Yani şu an tuttular da e, inşallah biber verirler. Patlıcanımın da bir tane çiçeği varmış benim güzel patlıcanımın. Ha, bakalım nasıl fideler. Dün diktik, diktim bu küçük küçük bunları. Tutmuşlar bak. Şunlar da hatta boy bile atmışlar. Baksanıza boy bile atmışlar sanki. Suladık bir de. Nanelerime bakın kız, maydanozlarıma bakın. Maydanoz bahçem. Yok, nane değildir o. İçinde otlar büyüyor. Aa, armut düşmüş. Ağaçtan armut düşmüş. Bu armutlar da böyle küçük küçük olunca düş dökülüyorlar hep. Nisan neredesin? Ay bak orada kamera çekeceğim diye düşersin. Fatoş kameraya bakayım derken o boşluktan aşağı gider, Allah korusun. Onları da buraya aldım. Sarı şu turuncu çiçekleri olan çiçekten. Bunlar da burada burayı sarsın. Dereotum, maydanozum da tohuma kaçmış.
Nanemiz. Yemeklik kabaklarım şu üç küçük olan yemeklik kabak. Bunları buraya diktim. Şurada da bir patates büyümüş. Büyüsün bakalım. Burayı da gördüğünüz gibi şöyle belledik. Şimdi bunu ıslattık bir de. Küçük küçük incelteceğiz. Sonra almış olduğumuz fidelere buraya küçük bir bostan yapacağız. Ben bugün şu lahanalarımın içini temizleyeceğim. Benim lahanalarım artık boy atmaya başlamış burada. Onları bir temizleyeyim. Lahanalarım canlansın. Şu patlıcan küçücük kaldı burada. Niye böyle oluyorlar bilmiyorum ki ya. Bir ilaç alacağım bugün. İlaçlayacağım bunları. İşte şu bahçede yürümek bile insana bir iyi geliyor. <coughs> Nisan'cığım dikkat et. <laughs> Evimiz. Çamaşır yıkadık. İki gündür çamaşır yıkamaktan. Yani iki makinemiz falan var burada da. Yoksa Nisan sağ olsun. Nisan da kendi kendine şey çekiyor. Video çekiyor. O videoyu da paylaşacağım. Güzel çek videonu, paylaşacağım. Tamam mı? Bir el salla bize oradan. Bir el sallar mısın bize? Küçük YouTuber. Aşkım. Ay çok ağladı sabah. Rüyamda, rüyamda diyor seni ameliyata götürüyorlardı. Çok düşkün bana, aşırı düşkün. Seni diyor hiç bırakmayacağım diyor. Seni diyor yalnız bırakmam diyor. Ay ne kadar güzel koktu. Hanım elim. Ay şu gülün güzelliğine bakın ya. Nasıl güzel bir gül açmış böyle. Renginin güzelliğine bakın. Evimi göstereyim size burada. En güzel anı evimin. Güller içinde.
Anne, ben burada saatim ki. Ben burada saatim ki.
Dün kirazda baktık ama kirazda hiçbir tane kiraz göremedik. Bu sene meyvelerden yana yoksunuz.
Benim bile annemin ileride.
Kendi kendine konuşarak video çekiyor. <laughs> Bitti mi çekimin Nisan?
Ne ya? Ama bir olmuşsun.
Tamam, bir yirmi dakikalık çek.
Şu anne.
Video alıyormuş dedesi. <laughs> Fındıklarımız da ilk çektiğimde geçen küçücüktü. Bugün koca koca oldular maşallah. Bayağı da bir fındığı var üstünde. Her sene oluyor. Tadıyoruz yani bunu. Geçen sene bir po- koca poşet çıkmıştı. <coughs> Yeminiz bitti mi sizin? Ben size yem getireyim mi?
Hala bir de bitmedi mi?
Benim bitmedi aşkım. Senin bitti mi?
Hayır, bitmedi benim de.
Aha bak.
Annem aldı elimden.
Aha bak kim geldi.
Kim geldi?
Dinle.
Kim geldi ki?
Duydun mu?
Yıldız.
Kim gelmiş?
Benim kuşum.
Benim kuşum geldi. <laughs>
Anne bir daha neden dostum?
Kim bozdu?
Annem.
<coughs> Neden bozdun çocuğun videosunu? Paylaşacaktık onu.
Ya anne ya. Yaparsın atarım.
Mıstık. Bu gene burası kabarmış böyle. Baksana, herhalde köstebek var burada.
O ne kız?
<coughs> Böyle toprak kabarık kabarık.
Anne atın bakalım.
Aa ne güzel hem de.
Ayağım değil. Asıtım kaya.
Yumuşacık.
Bu ne? Saçımı
Köstebek mi var? Ne var böyle topraklar öbek öbek oluyor. Kız! Allah sizi ne yapsın. Ne yapıyorsunuz Fatoş?
Var ya. Yansınmazsın.
Neden atıyorsun Nisan?
Bir de onu dostum.
Gel benim yanıma, sen de beraber çekim yapalım.
Hayır.
Telefonunu al yanıma gel.
Hayır, telefonu
O kayıt etmiştir, sen merak etme. Paylaşırız, gel.
Bunu nereden aldın?
Bu fideleri hemen dikmemiz lazım. Mıstık. Deden nerede Nisan? Uyuyor mu? Bak sen yukarı mı kaçtı yattı?
Atma.
Müzik setimiz. Müzik seti. Gel müzik açalım mı?
Ya anne.
Ama açmayalım.
Bir
Niye çocuğun videosunu batırdın kız?
Ben yapmadım ki, kendi dedi kapandı diye. Ben de baktım hiç çekmemiş ki.
Ya. O bana ya. Al.
Bir daha çocuğun videosunu bozma. O çocuğun uğraşıyor, emek veriyor, video çekiyor. Sen nasıl bozarsın çocuğumun videosunu? Hiç olmamış. Oo. Hadi gel kahvaltı hazırlayalım seninle.
Hayır, ben yapmayacağım.
Neden? Neden yapmayacaksın çünkü? Aç acın acın olur mu?
Annem bana kızdı.
Anneni ben var ya saçını yolarım. Sana kızamaz hiç kimse.
Yok, kızıyor annem baba.
Sana...
Neden?
Deden de mi kızdı? Deden sana kızmaz hiç.
Ben bunu yoğuracağım.
Sen yine yaramazlık saatindesin belli.
Bunu çıkartıyorum ben arkadaşlar.
Bak buraya fazla güvenme. Burası sadece şey, çok sağlam bir şey değil. Buraya güvenme, tamam mı? Buraya elini sürmüyorsun. O demirden tutuyorsun.
Arkada.
Anlaştık mı?
Neden bu sağlamıyor?
O sağlam. O, o sallanmaz. Evet.
Anne.
İyi ayağına gel.
Ya anne gelmeyin ama. Aman da yordu.
Aferin sana. Ay. Ay ay ay. Gel sohbet edelim biraz.
Ama benim bir ama dostum.
Gel, seni görmek istiyormuş arkadaşların. Seni izleyenler gel.
Geliyorum.
Gel biraz sohbet edelim. Gel yanıma otur.
Arkadaşlar beni bekliyormuş.
Evet gel, seni istiyorlar çabuk. Gel şuraya otur biraz sohbet edelim. Otur bakalım. Sen şimdi rüyanda ne gördün bir anlat da arkadaşlara.
Seni gördü, sonra Gözüne bir şey olmuş, sonra ameliyata kaldırdılar.
Oy, sonra?
Ben de, ben de ağladım sonra.
Sen neden ağlıyorsun ben ameliyata girince ama?
Ama ameliyat çok kötü. Gözünü kesiyorlar.
Gözümü mü kesiyorlar? Oy senin yeni maaşını ameliyatta bir şey olmaz ki ama acımaz canım.
Acı.
Acımaz aşkım.
Acı bıçak çok zararlı.
Bıçak tabii çocuklar için çok zararlı. Bıçakları elimize almıyoruz, değil mi?
Ya sen de ama.
Ben de almıyorum. Ben ama anneler kullanabilir, çocuklar kullanamaz.
Kalabilir.
Hatır, hatırlıyor musun? Sana bir kere bıçağı eline alma dedim.
Aa.
Bıçağı eline sürdün ve elini kesmişti. Hatırladın mı?
Evet. Sonra annemi aldırdık.
Evet, bir daha.
Hemen geldik.
Evet, bir daha da bıçağı ellemiyoruz.
Evet. İlk eleyeceğim. Sonra bir sürü parmağımı keseyim.
Ama o zaman da ben ağlarım. Parmağın kesilirse sen canın yanar. Ben çok ağlarım.
Allah.
Anneanne ağlasın mı?
Allah'ın parmağımı kaldıracağım.
<laughs> Arkadaşlara ne demek istersin? Ne oldu? Küstün mü?
Anneme.
Annene küstün.
Videomu bozdu çünkü orada oturuyor.
Arkadaşlara söyle, anlat de ki size video çekecektim. Annem bozuldu. Çok üzgünüm. Size video paylaşamayacağım diyebilirsin.
Arkadaşlar annem videomu bozdu. Paylaşmayacağım galiba.
<laughs> Evet. Belki paylaşırsın. Annesi bir bakar mısın? Videosu duruyor mu kızımın? Huzur, huzur.
Oo!
Sakinlik, sessizlik. Çekmiş mi gel?
elli bir saniye çekmiş, atayım sana.
Gel bak elli bir saniye çekmişsin, gel.
Hayır, çok çekmemişim.
Tamam, benim e, şey telefonu sana vereyim, sen çek bahçede gel. Konuşarak, sohbet ederek çek. O videoyu paylaşalım, olur mu? Senin çektiğin videoyu paylaşalım. Sen bir kendin çek, gel.
Sen hangi telefona çektin?
Ben, ben hiç karışmayacağım. Sen benim telefonumla çekeceksin, sonra onu videonu paylaşacağım, olur mu?
Ay paylaşma benim videomu.
Neden?
Paylaşma.
Hmm. Hadi gel veda edelim, gel veda edelim.
Bir daha etme.
Vedalaşalım gel hadi, kapatıyorum videoyu, gel.
Kapatma.
Gel.
Ben yukarı çıkıp geliyorum arkadaşlar.
<laughs> Ya senin ağzını yerim ya.
Nereye? Gel buraya. Yukarıda kimse yok.
Dedi ama.
Deden uyuyor uyuyor.
Kendi başına bak yukarıyı çekmiş.
Ka- Evet o video çekiyordu çocuk.
Gülleri çekmiş. Gülleri hayır resim çekmiş.
Tamam çekti, beni de çekiyordu. Resimleri aşağıdan çekiyordu işte.
Baksana dün çilek yerken çektiydim onu.
Anam çok tatlı benim kızım. Çilek yemeye gidelim mi yine?
Evet.
Çilek yemeye gidelim. Oraya şey tavuk almaya gideceğiz. Deden, sen, ben üçümüz su doldurmaya gideceğiz. Bugün çok işimiz var. Biz en iyisi hemen kahvaltı hazırlayalım, olur mu?
Ay annem ne bir olmasın.
Taktı, taktı videoyu.
Ya of ya.
Evet, on dokuz dakikalık bir video oldu arkadaşlar. Biz böyleyiz. Biz bir hafta on gün daha buralardayız inşallah. Belki ben hiç gitmem. <laughs> Şu an kararsızım.
İnşallah.
Çünkü çok iyiyim burada. Değil mi Nisan? Çok iyiyiz biz burada. Şimdi evimizi toplayalım. Kahvaltımızı hazırlayalım. Şu masamızda güzelce kahvaltımızı yapalım. Sonra Nisan dedesi ben üçümüz gezmeye gideceğiz. Su doldurmaya, çeşmeye.
Of anne ya.
Sonra tavuk bakacağız. Burada bir e, tavukçu varmış.
Neden kapattın videomu ya?
Telefon numarasını aldık. Küçük paçalı tavuklardan.
Ya neden kapattın videomu?
Daha kapatmadım, gel.
Lan mı?
Kapatmadım, gel. Ondan sonra işte oradan tavuk alacağız. Arka tarafa bir kümes yapılacak. Bahçe fidelenecek. Çok işimiz var bizim yani arkadaşlar. Bugün çok e, çok e, yoğun olduğum için de çok video çekemiyorum. Çocuğa bak, Fatoş yukarı çıktı.
Nisan Mira buraya gelir misin anneciğim?
Evet işte biz böyleyiz. Sizler de umarım iyisinizdir. Bugünlük de bu kadar olsun bizden.
Dediğini uyandır anneciğim.
Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.